Merhaba arkadaşlar, ben Enka Spor Kulübü'nden Bora Gerceker. İçinde bulunduğumuz durum nedeniyle hepimiz evlerimizdeyiz. Ee, biz de Enka Spor Kulübü olarak ufak videolar hazırlayarak e, en azından zihinsel anlamda sizleri aktif halde tutmaya çalışıyoruz, çalışacağız. E, bugünkü konumuza geçmeden önce sizlerden ricam oyuncu günlüklerini hazırlamanız. E, bu sayede anlattığımız şeylerle ilgili ufak notlar alabilirsiniz. E, aynı zamanda da e, konu sonlarında sizlerden ufak tefek bazı şeyler isteyeceğiz. E, bunları not olarak, e, not alarak e, grup antrenörlerinize paylaşmış, paylaşabilirsiniz. E, genel olarak konularımız aslında turnuva oyuncuları için strateji ve taktik üzerine olacak. E, bugünkü konumuz maçı etkileyen faktörler nelerdir? Bir maçı düşündüğümüzde üç ana faktör gözümüze çarpmakta. Bunlar oyuncu, rakip ve tabii ki çevresel faktörler. Çevresel faktörlerle başlamak istiyorum. E, çevresel faktörler dediğimizde ilk olarak kort zemini çok önemli. Oynadığımız, oynayacağımız kort, turnuva oynayacağımız kort, toprak kort olabilir, hard kort olabilir, e, çim kort olabilir, bazı durumlarda halı kort olabilir. Aynı zamanda kapalı kort mu, açık kort mu? Bunlar çok önemli. E, buna göre hazırlıklarımızı yapmamız lazım. E, hava koşulları yine hakeza e, rüzgarlı bir havada mı oynayacağız? Çok sıcak, güneşli bir havada mı oynayacağız? Turnuva oynayacağımız ortam nemli mi? Kuru bir havaya mı sahip? E, denizden yüksekliği nasıl? Çünkü biliyorsunuz deniz yüksekliğine göre e, basınç farklılaştığı için e, topun kontrolü de ona göre kolaylaşıyor ya da zorlaşıyor. İstanbul deniz seviyesinde olduğu için topları kontrol etmek daha kolay. Ama e, Ankara gibi denizden yaklaşık bin metre yükseklikte yerlerde oynadığımızda toplar daha az kontrollü oluyor, daha çok uçuyor. E, bunun yanı sıra seyirci, hakem, çizgi hakem. Ne demek seyirci? E, özellikle takım şampiyonalarında e, gittiğimizde seyirci baskısı gerçekten bizi psikolojik olarak, mental olarak çok etkileyen şeylerden biri olabiliyor, faktörlerden birisi. Hakemler e, maalesef ne kadar ellerinden geleni yapsalar da hakem hataları, hem kule hakem hataları hem çizgi hakem hataları bizlerin e, negatif yönde etkileyebiliyor. Bunlar genel başlıklarla e, çevresel faktörler. E, ikinci e, önemli faktör ne demiştik? Oyuncunun kendisi. E, burada oyuncunun kendini bilmesi çok önemli. Ne demek kendimizi bilmek? Oyun stilimi bilmem, e, teknik, taktik, fiziksel, mental anlamda e, güçlü yönlerimi ve zayıf yönlerimi bilmem. E, daha önce edindiğim turnuvalarda kazandığım deneyimler. Rakibimi düşündüğümde e, rakibimin e, teknik, taktik, fiziksel ve mental anlamdaki güçlü ve zayıf yönleri, e, rakibimin özellikle alışkanlıkları, e, puan kazanma alışkanlıkları e, ve buna benzer Daha önceden onun maçlarını izleyerek elde ettiğim e, tecrübeler, deneyimler. E, bunlar maçı etkileyen ana faktörler. Bunlar niçin çok önemli? E, arkadaşlar bildiğiniz gibi e, strateji ve taktik bu e, maçı etkileyen faktörleri çok iyi bilip çok iyi analiz etmemizle ortaya koyduğumuz şeyler. E, bir sonraki konumuzda strateji ve taktik üzerine çalışacağız. Taktik üzerine konuşacağız. E, ama strateji ve taktiği belirlemeden önce bu bilgileri, e, özellikle maçı etkileyen faktörler başlığı altında konuştuğumuz bilgileri toplamamız, bunları e, iyi yorumlamamız lazım ki ortaya doğru bir taktik ve strateji koyabilelim. O yüzden oyuncu günlüklerimiz burada e, bizim için çok önemli. Eminim Turgay Hoca da sürekli bahsediyordur. Grup antrenörleriniz de bahsediyordur. E, elimizde bulunan oyuncu günlüklerini aktif olarak hem antrenmanlarımızda hem turnuvalarımızda kullanalım ki bunu bizim için bir alışkanlık haline getirelim. Bu sayede hem çevresel faktörleri hem kendi e, oyunculu olarak kendimizle ilgili bilgileri hem rakiplerimizle ilgili bilgileri toplayarak günün birinde o rakibe karşı oynadığımızda e, daha doğru taktik ve stratejiler ortaya koyabiliriz. E, bugünkü konuyu bitirmeden önce sizlere e, ufak bir tavsiyem var. E, Brad Gilbert eskisi, kendisi eski dünya e, ilk ona girmiş çok başarılı bir A T P oyuncusu. Aynı zamanda çok başarılı bir antrenör. E, Andre Agassi ile birlikte birçok Grand Slam kazandı. E, onun Winning Ugly kitabı, e, Türkçesini de bulmanız mümkün. Gerçekten e, taktik anlamda ve özellikle ben oyuncu günlüğüyle ilgili verdiği bilgiler anlamında çok faydalı olacağını düşünüyorum. E, herkes için iyi bir tool olabilir. E, sizlerden istediğim arkadaşlar, e, yapmanızı istediğim bu faktörleri düşünerek sizin de başınızdan geçen bir anınız, ne bileyim hazırlıksız yakalandığınız bir maç, hazırlıksız yakalandığınız, hazırlıksız gittiğiniz bir turnuva var mı? Bunu not almanız, bunu yazmanız, e, belki ebeveynlerinizle paylaşabilirsiniz e, ya da antrenörünüzle paylaşabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.